Hayırlı günler. Yurt içi, yurt dışı. Sesimin gittiği her yere selam olsun. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ben kahvemi aldım. Sıla çayını aldı. Şimdi balkona geçtik. Bugün ne yaparız? Ne ederiz? Daha henüz hiçbir bilgimiz yok. Ne yaparız Sıla bugün?
Bilmiyorum ki. Hava güzel.
Hava da inanın çok güzel. Dışarı bir bakın. Güllük güneşlik. Karar veremedim bugün ne yapacağımızı. Bakalım ileriki saatlerde ne yapacağımızı zaten yaptığım her şeyi size çekerim. Yüz yüze selamlar. Dün bahçeden topladığım ne varsa işte ne kaldıysa topladıklarımı şimdi seçeceğim. Lahana falan topladım. Bilmiyorum bunlardan yemek yapar mıyım? Yaparsam da zaten hep beraber yapacağız. Şöyle ben size bırakayım. Aldım geldim bak. Yeşil soğanları topladım. Bahçede kestaneler. Bunu damat atmış herhalde. Ağaçtan 3 tane kestane düşmüş. Ay biberler vardı. Onları aldım. Şimdi lahanalarım. Bakın. İnsanın kendi bahçesinden topladığı şey çok hoşuna gidiyor. Böyle. Vallahi Allah. Çocuklar sarma istemedi. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Şimdi ben bunları dün öylece biz kızda kaldık. Eşim eve gelirken getirdi bunları. Böylece poşetteydi. Şimdi bunları çıkartmazsam, yani boşaltmazsam içinde buharlanacaklar. Bakın. Kız bu patlıcanlara bakın. Kız siz patlıcanlara. Kız bak bak bahçenin. Şöyle dökeyim ben bunları seçeyim. Bakın. Bakın. Siz ablaları benim patlıcanlarımı gördünüz mü? Bakın. Bunlar çekirdeksiz oluyor. Çok güzel oluyor. İnanın epey bak. Biber de çıkmış. Bakın. Ay. Telefonum düştü. Evet, telefon düştü canlar. Biberleri şunu alayım ben de.
Daha da var, döküyorlardı. Ben onları toplamadım. O daha da çoktu. Olanları dedim artık Tuğba'ya sen topla. Şunlara bakın. Allah'ım bunları ben... Daha patlıcanlar da vardı çiçekte. Şöyle şöyle küçük küçük. Onları da toplamadım. Bu sene dolma biberlerimize bakın. Valla bu sene dolma biberine falan fazla para vermedik. Bakın. Yani yetti. Bana da yetti. Tuğba'ya da yetti. Gelinime de verdik. Baksanıza bunların dolması çok güzel oluyor. Biberler. 3-4 çeşit biber dikmiştim arkadaşlar ben. Bak. Bu biber farklı, bu biber farklı. Bu da Charleston. Bak. Bu sene maşallah çok döktü. Allah nasip ederse yaza hep birlikte yaparız. Şimdi ıspanaklarımız çimen gibi çıkmış. Onlar da çok sık olmuş. Ben yoktum o gün, damadım ekmiş yani ıspanağı. O da sık dikmiş. Artık onları sık olan yerlerden alıp alıp şey yapacağım. Seyredeceğim yani. Bak pazardan alsanız şimdi şu 70-80 lira. Yeşil soğanlarım. Daha şimdi dün de diktik. Allah nasip ederse onlar da yakında şey yapar. Şuna kısır yapayım ben en iyisi. Lahanalarımı seçip seçip de koyduydum ben. Şimdi benim gelinin eniştesi benim köylüm. O böyle yazdan kuruttuğumuz biberle lahana yemeği istemiş. Şey demiş. Hanımına Hayriye teyzeyi söyle de demiş. O lahana yemeğinden yapsın demiş. Vallahi onu o çocuğun için yapacağım. Çünkü onun annesi de çok güzel yemek yapardı. Kadın şimdi rahatsız. Allah'ım kimseye vermesin. Kadın felç geçirdi. Kendine bakamıyor. O çocuğun da annesinin yemeklerini canı çekmiş. Biz de bir köylüyüz. Aynı yemekleri yapıyoruz. Demek ki annesinin tadını bende bulabilmiş. Yemeklerinin. Onun için yapacağım ya. Şimdi onun için bu yemeği yapacağım.
Şöyle ince ince kıyayım da. Büyük tahtayı almamışım da. Küçük tahtada düş veriyor. Ne kadar ince kıyarsanız bu yemek o kadar güzel oluyor. Bunu bol soğanlı, o kuru biberden akşam o işten gelirken arayacağım da alsın. Gel biz de gidiyoruz da çekiniyormuş, utanıyormuş. Allah'ım. Hanımı da benim gelin ablası çalışıyor. Şokta çalıştığı için onların saatleri belli olmuyor. 10'da falan çıkacakmış herhalde. Arkadaşlar ince ince kıydım. Şimdi ben bunu iki su yıkayacağım. Bizim bahçeden araba oradan yakından geçmiyor. Aslında o kadar toz değil, boş ver. Yağmur falan yağdı. İlla ki toz sıçramıştır. Ben bunu 2-3 defa yıkayayım, haşlayayım. Akşama yetiştireyim oğlumuza. Yani gelinimin eniştesine. Çocuk yesin. Afiyet şeker bal olsun. Lahanamı haşladım, süzdüm. Yani mancarımı. Şimdi kırmızı kuru biber, kırmızı yaş biber, yeşil biber, soğan kavurmaya başladım. Bunu da bol yağda yapacağız arkadaşlar. Çünkü içine bulgur gireceği için yağ çeker yani. Tam suyunu verdim. Artık bu böyle biraz daha böyle pişsin. Sonra bulgurunu koyacağım. Mancar kısık ateşte güzel pişmiyor. Böyle yüksek ateşte pişmesi lazım. Bulgurunu koyunca kısık ateşe alacağım. Şimdi bu baksana biberler hep altta kaldı. İnanın şöyle tadına bakayım dedim. Acılıktan zehir gibi acı olmuş. Benim dünürüm bunu nasıl yiyecek merak ediyorum.
Canlar, benim Sıla'ma bakın. Ben Sıla'mı çok özlüyorum ya. Sıla, sen beni özlüyor musun?
Evet, çok özlüyorum.
Vallahi o beni ben onu derken özlemle inşallah şu 8 ayımız kaldı değil mi Sıla?
Evet.
8 ay sonra Sıla vatana dönüş yapacak inşallah. <laughs> Şimdi arkadaşı gelecek de almaya dışarı çıkacaklar.
<laughs>
Hava çok güzel bugün.
Evet ya, bugün çok güzel.
Sıla bana benziyor mu arkadaşlar? Benzeyenler yazsın yorumlara.
Benziyorum bence de, gözlerim benzemiyor.
Bir tek gözleri benzemiyor. Ama benim gençliğim yani.
Bu arada ben sarıydım yani de sarı olacağım geri. Şu an böyle akıtıyorum ve sarı olacağım yine.
Evet. Sen sarı sana yakışıyordu. Sen gidip bu rengi niye yaptırdın ki?
Evet. Gittim yaptım işte yanlışlıkla.
Çok pişman oldum. Ben şok geçirdim arkadaşlar. Bir baktım Sıla simsiyah saçla geldi. Kışındı değil mi?
Evet. Geçen kış.
Ay şok geçirdim. Sonra işte kuaföre gitti. Açık kestane falan yaptırdı. Şimdi yavaş yavaş akıyor.
Bir de siyah yaptım ya, saçtan akmıyor.
Evet. Şimdi yavaş yavaş akmaya başladı. Ocaktan sonra mı?
Hayır, Aralık'ta.
Kuaförü var özel. Aralıkta yine aynı saç rengine döndürecek. O zaman
Yani normalde şu an yapabiliyormuş da.
yanar diye, yıpranır diye.
Bir de saçım bir tık daha uzasın dedim. Yani normal rengim şöyle. Daha güzel dedim.
Evet, dipleri kendi rengi zaten. Ama inşallah Kasım'dan sonra Sıla eski doğal haline dönecek.
Evet ya, çok mutluyum o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Mancarım pişti. Bulgurunu kattım. 5 dakika bulgurla kaynattım. Şimdi bir iki dakikada böyle yani servise hazır hale geldi. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Canlar, lahana yemeğim pişti. Şimdi Sibel'in ablasını bekliyorum. Almaya gelecekler. Mutfaktan bugün hiç çıkamadım. İnanın mutfaktan bugün hiç çıkamadım. Bir yemek daha yaptım. Onu yarınki videoma denk gelecek çünkü pişmedi. Onu yarınki videoma atacağım. Kahvemi de yaptım. Şöyle bir dinleneyim dedim. Hak etmedim ben ya. İnan ki ben çok hak ettim. Bugün hiç <laughs> durmadım çünkü boş durmadım. Canlar, videomu buraya kadar izlediyseniz Allah razı olsun. Abone değilseniz abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacım var benim. O yüzden yani devam etmemi istiyorsanız canlar videolarımı izleyin, yorum yapın, like atın.
Biliyorum hepiniz izliyorsunuz ama abonesiz izleyen izleyicim daha çok benim. Lütfen abone olun, destek verin. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.